Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Haftanın dördüncü işlem günü sizlerle birlikteyiz. Hızlı bir şekilde altın ile ilgili önemli bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle kimi ilgilendiriyor? Altını yakından takip eden arkadaşlarımız yakından takip etmesi gerekiyor. Ağustos ayına aynı zamanda giriş yapmış durumdayız. 1 Ağustos'tan itibaren altında hareketliliğin olabileceğini düşünmekteyim. Neden? Çünkü birazdan bir güç kırılımı inceleyeceğiz teknik açıdan. Ve bunun yanı sıra bir de temel olaylara baktığımızda onlar da peş peşe sıralanmaya başladı. Özellikle İsrail tarafında gözler o tarafa çevrildiğinde saldırılar devam ediyor. İran'ın başkenti Tahran'da düzenlenen saldırıyla ölen Hamas'ın siyasi lideri İsmail Haniye'nin bugün aynı zamanda Tahran'da düzenlenen cenaze töreni var idi. Bununla birlikte bir de üzerine bir son dakika daha geçti. İzzettin Kassam Tugayları'nın komutanı Muhammed Deyif öldürüldü. Yani ortalık gerçekten kaynamaya başladı. Hiç iyi değil. Yani gerçek anlamda bakalım iş nereye gidecek. Tüm bunlar ilerleyişini sürdürürken teknik açıdan size altın tarafında inanılmaz bir oluşumdan bahsetmek istiyorum. Şimdi bir süredir zaten altın takip ediyoruz biliyorsunuz. Dip seviyelerini de tespit ettik. Özellikle şu 0.5'ten itibaren bir oluşumumuz vardı. Bu 0.5 kırıldı. Sonra 0.618'e kadar bir gerilebilme ihtimali olmuştu. Bu ihtimal ile birlikte 0.618'den güzel bir destek aldık. Rüzgar arkamıza aldık. Sonrasında toparlanmanın olmasını bekledik. Hatta ani bir şekilde değil, kademeli bir şekilde bu üst direnç seviyelerini deneyerek ilerlemesi bizler için daha sağlıklıydı. Tam da istediğimiz gibi oldu. Yavaş yavaş bir bir direnç seviyelerini denedi. 0.618'in geçilmesiyle bir sonraki bakın 0.786'ya denk gelen kısım, yani 2457 bölgesine iğne attı. Sonra hafif bir gerileme, sonra tekrar yine bir hareketliliğin sürdüğünü görmekteyiz. Peki bundan sonra nasıl bir yol haritası çizebiliriz? Zaten ana hedefimizde 1.618'e denk gelen kısım, yani 2556 seviyesi yerini koruyor. Burada herhangi bir bozulma, bir sıkıntı gözükmüyor. Bunu zaten takip ettiğimizi belirtelim. Bugün asıl önemli olan kısım ise günlük ve haftalık grafiklerde gizli. Şimdi 4 saatlikte bir de şurada ufak bir analiz yapmıştık dün. Basit bir şekilde herkesin anlaması için tekrar edelim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız olacaktır. Burada da aynı zamanda ilk direnç seviyemiz denendi. Sonra hacimli kırıldı. Sonra bakın bu fincan kulbun ana derinliği alındıktan sonra üst bölgeler olan 2450 bölgelere kadar yükselişin olması gerekiyordu. Şimdi bu bölgede de bakın biraz bakalım zorlanacak mı, zorlanmayacak mı? Yakından takip etmemiz gerekiyor. Özellikle 2450 bölgesi, yani bu direnç bölgesinin üzerinde kalıcılık sağlamasıyla birlikte bir yukarı yönde pozitif bir ivmelenme söz konusu olabilir. Peki bunun altını nasıl doldurabiliriz? Şimdi hemen şöyle bir şunları gizlemeye çalışalım. Burada şunu sizlere göstermek istiyorum. Güç kırılımı diye kontrolünü sağladığımız takibini aynı zamanda. Şimdi bakın burada 4 saatlik zaman diliminde herhangi bir şeye takılmayın. Günlük grafikte sizlere şöyle bir örneklerle göstererek günümüze gelmeye çalışalım. Bakın mesela hiçbir şey bilmeyen için sadece bu yeşilin kırmızı yukarı yönde kırdığı kısma odaklanın. Burada bir güç kırılımı var. Yani pozitif yönde. Aynı zamanda bakın şurada da var. Tabi bunlar çoğaltılabilir geriye giderek. Bakın burada da güzel çıkmış. Dikkat ettiyseniz biraz daha geriye gidelim. Bakın burada daha detaylı, net gözüküyor. Şimdi bunları böyle işaretledikten sonra hadi bir tane daha işaretleyelim. Günümüze geçmek istiyorum sonrasında. Bakın. Burayı da alabiliriz. Şimdi şunu şöyle biraz yukarıya taşıyalım. Çizgilerin iz düşümlerine şimdi dikkat edin. Kırılımdan sonra bakın yukarı yönde toparlanma. Kırılımdan sonra yukarı yönde toparlanma. Bakın dikkat edin, kırılımdan sonra yukarı yönde toparlanma. Aynı zamanda kırılımdan sonra burada daha güçlü bir toparlanma olduğunu görmekteyiz. Şimdi günlük grafikte bakın şurada da var, net, daha güzel. Bunları çoğaltabilirsiniz. Burada da aynı zamanda kırılımdan sonra yukarı yönde toparlanma. Peki şimdi gelelim günümüze.
Bakın bir kırılım daha yaklaşmakta. Şuraya atalım. Bu kırılımın olması halinde yukarı yönde güzel bir ivme bizi bekliyor olabilir. Yani 2600'lere kadar bir hareketlilik görebiliriz. Bunun uyarısını yapalım. Ağustos ayı içerisinde illa olacak diye bir şey yok. Yani bu aydan itibaren altın tarafında güzel hareketli dönemler başlayabilir. Dikkat etmekte fayda var. Günlük grafik için konuşuyorum. Bakın aynı zamanda bunun altını bir de şurada meydana gelen iki tane mum çubuğu ile doldurabiliriz. Güzel bir yükseliş mum formasyonu. Şöyle bir basit yöntemle teyidini almaya çalışalım. Baktığımızda da 2398, 2400'lü seviyeler hatırladım. Bu 2400'lü seviyelerin üzerinde kalmayı başarır ise yukarı yönde güzel bir ivmelenme olabilir. Şimdi bu günlük grafikti. Dikkat edin. Şimdi birazdan bir de haftalık grafik üzerinde aynı durumun gerçekleşme ihtimali var. Böyle bir resme büyük bakalım. Bakın daha kırılmadı ama bu kırılımın gerçekleşmesiyle birlikte altın tarafında, tekrar ediyorum, ivme bir anda artabilir arkadaşlar. Bakın mesela tam kırılımın olduğu bir yer yakalayalım. Örneğin mesela burası 23 Ekim'e hemen hemen bir gidelim. Ve bakın haftalık grafikte görmüş olduğunuz gibi kırılımdan sonra hafif bir toparlanma, geri çekilme. Sonra da görüyorsunuz fiyatların ne kadar güzel, düzenli bir şekilde ilerlediğini. Şimdi tekrar ediyorum. Hafta günlükte kırılım, haftalıkta kırılım söz konusu. Güzel aslında bir oluşum meydana gelmek üzere. Bunlar teknik açıdan altını aslında dolduruyor. Umarım anlatabilmişimdir efendim. O yüzden sabırlı bir şekilde, güzel bir şekilde panik olmadan bekleyelim. Ağustos ayı bizlere neler getirecek? Umarım hepimiz için uğurlu gelir. Çünkü gerçekten uzun süredir altın tarafında bekleyen arkadaşlarımız vardı. Çok şikayet ettiler. Bu şikayetlerinin sonucunda bakalım ne ile karşı karşıya kalacaklar. Merakla bekliyoruz efendim. Efendim bugün çok fazla rakama boğmadım sizi. Sadece güzel bir inceleme, sade bir inceleme gerçekleştirmek istedim. Zaten çok ani bir gelişme olursa da tekrardan sizlerle birlikte oluruz efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.